Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları 10. sınıf orijinal ders föyleri paralel kenar kazanım ödev test 1 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. ABCD bir paralel kenar, AF açıortay, direkt AFE 90 ve direkt DEF 160 derece olduğuna göre ADC açısı x derece olarak kaç derecedir? İlk önce paralel kenarda karşılıklı açıların eşit olduğunu biliyorum. Direkt B açımızı x olarak niteledim. Ne var şurada bir? Bakın Z var. Göz açım var. Göz açısını direkt şurada gözle niteledim. Şurası göz. Yine paralellikten dolayı buraya göz olarak niteleme yaptım. Şuraya A diyorum. İkisi kenarlık var. Şu iki kenar eşit ve X var. İki tane A artı X üçgenin iç açılarının toplamından 180. Ve yine bakıyorum şurada bir dörtgen var. Gördün mü? Hemen bak sarı ile işaretliyorum. Şuradaki dörtgenimin iç açılarının toplamı yine kaç derecedir? 360 derecedir. Onu da yazalım. Dörtgende kim var? 90 var, 160 var. Şuraya A demiştim. A var, X var. A artı X artı 90 artı 160 direkt 360 derece. Buradan 250 karşıya aldım. Direkt A artı X'i ne buldum? 110 derece olarak buldum. Ve yine 2A artı X değer olarak neymiş? 180. Herhangi bir tanesini eksiyle çarpalım. Yukarıyı çarpıyorum. Eksi, eksi, eksi olarak yazdım. Buradan A değerim x'ler birbirini götürdü. 180 eksi 110'dan ne çıktı? 70 derece. O zaman şurası 70, burası 70. Direkt üçgenin iç açılarının toplamı 180'di. X'e kaç kaldı? 40 kaldı. Birinci sorumuzun cevabı nerededir? C şıkkındadır ifade olarak. İkinci sorumuza geldim. Hemen bakalım. ABCD bir paralel kenar, EF ile AB paralel, AE ve DE açıortay, AB 11, AE 8 ve DE 15 birim ise EFX uzunluğumuz kaç derecedir? Şimdi açıortaylarda ne vardı? 90 derece olma muhabbeti vardı. A'ya A, B'ye B dedim. 2A artı 2B 180 ise A artı B'yi ne buldum? 90 derece olarak buldum. Hemen o zaman şuradaki E açımız ne olmak zorunda? 90 derece olmak zorunda. A artı B'nin 90 olmasından dolayı. Ne var? 8, 15 özel üçgen, 17 üçgenim var. Peki açıortaylarda aynı zamanda ne yapıyorduk? Direkt muhteşem üçlüyü kullanıyorduk. Hemen kullanalım muhteşem üçlüyü de. Şuradan ne yapıyorum? Doğrusal olacak şekilde bir kenar ortay çekiyorum. Kenar ortay böldüğü parçaların neydi? Uzunluğuna eşit. O zaman şurası, şurası ve şurası ne olacak? Muhteşem üçlüden dolayı eşit olacak. Yani 17'yi bölecekler. 17 bölü 2, 17 bölü 2 ve burası da ne oldu? 17 bölü 2 oldu. Şuraya da ne diyelim? KE diyelim.
Peki uzunluğumun tamamı şuranın değeri bakın AB uzunluğuyla eşit olmak zorunda. Yani 11 olmak zorunda. O zaman 11'den 17 bölü 2'yi çıkarırsam x uzunluğumuzu bulurum. 11 eksi 17 bölü 2. 2 ile 11'i çarptım. 22, 17'yi çıkarttım. 5 bölü 2 olarak cevabımız nerede gelir? B şıkkında gelir ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Hemen bakalım ne diyor? Direkt ifade olarak ABCD paralel kenar FC ile BF 2'ye 1'lik bir oran varmış. FC'ye direkt ne diyelim? Şuradan BF'ye K diyelim. FC'ye direkt 2K olarak niteleme yapalım. Yani şurası da nedir? 3K'lık bir orandır. Hemen BD 12. Direkt şuradaki köşegenim kaçmış? Direkt 12'ymiş. E noktası orta nokta olduğu için 6'yı 6 böler. Şurası E. Şurası X ise şuraya da ne diyeceğim? 6 eksi X olarak niteleme yaptım. Şimdi bak kelebek benzerliğim var. 1'e nelik 3'lük bir oran var. 6 eksi x'in x artı 6'ya oranıdır şeklinde ne yapalım? Bir niteleme yapalım. K bölü 3K ne diyeceğim? 6 eksi x'in direkt 6 artı x oranı. Şurası 1'e 3'lük bir oran. İfadeyi sadeleştirdim. İçler dışlar yaptım. 6 artı x. 3 ile 6'yı çarptım 18. 3 ile eksi x'i çarptım. Eksi 3x. Hemen ne yapıyorum? Sağ sol yapıyorum. 6'yı sağ, eksi 3x'i sola aldım. 3x artı x 18 eksi ne geldi? 6. 4x 12 ise her tarafı 4'e böldüm. X'im ne geldi? Direkt 3 olarak geldi. Zaten bize sorulan EK uzunluğu soruluyor. Direkt cevabımız nerededir? Direkt D şıkkındadır diyebiliriz 3. sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Bir özellik sorusu. Hatırlarsanız size şöyle bir özellik vermiştim. X'in karesi 2 çarpı 2 artı 2. Hemen şuradan yazalım. X kare. Kuvvet alma diyoruz biz buna. Daha önceki sayfalarda özelliği vermiştim. 2 çarpı 2 artı 2. Bu zaman x kare değer olarak 8 ise x değer olarak kök 8. Kök 8'i de direkt 4 çarpı 2 olarak düşünürsem x'im ne gelecek? 2 kök 2 olarak cevabımız nerede gelir? A şıkkında gelir diyorum dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Ne var? Yine bir öklit var gibi duruyor. Direkt şunlara A'ya A, B'ye B dedim. Yine 2A artı 2B 180 ise A artı B ne geldi? 90. Şimdi 90 varsa şuradaki E uzunluğumuz ne geldi? 90. Direkt soruyu okumadık. BC 15 birim. Şuralar 15'miş. Birazcık daha aşağıya alabiliriz. Şurası 15'miş. <clears throat> Affedersiniz.
Direkt AH 2BHX alan 120. Açıortayın kollarından indireceğim dikmeler eşti. Şuraya H diyorum. Şurası da H olsun. Şuraya da ne dedim? H dedim yine. Ve alan 120'ymiş. O zaman 15 çarpı 2H 120 ise 30H 120. H ne geldi? 4. O zaman şurası 4'müş. Yine bir ne var? Öklit uygulaması var. Hemen farklı bir kalemle yazayım. Bakın şuradaki H kare hamburgerin karesi. Direkt piyazlı köfte diyorum. H'ım 4. 4'ün karesi 2 çarpı ne diyeceğim? X diyeceğim. 4 kare <clears throat> affedersiniz 2 çarpı x buradan 16 2x ise x'im ne geldi? Direkt 8 olarak geldi. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebiliriz 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. ABCD paralel kenar BF ile FE 2'ye birlik bir oran varmış. O zaman BF'ye 2K diyelim. EF'ye K diyelim. Bakın şuraya 2K, şuraya K dedim. E bir oynar nokta. Köşegenle birleştirdiğimizde direkt BEC üçgeni paralel kenarın alanının neyi olur? Yarısı olur diyorum. O zaman şuraya 2A'lık bir alan düşüreyim. Şuna da A'lık bir alan düşüreyim. Total alan 6 tane A. Yani 3A şuradaki ifadedeki değerimiz şurası paralel kenarın alanı neydir? Yarısıdır. O zaman tüm alan 3A çarpı 2'den direkt 60 ise zaten alan 60 olarak vermiş. A'mız ne geldi buradan? 10 geldi. BFC üçgeninin alanını istiyor. 2A'lık bir alanım var. 2 çarpı 10'dan değerim nedir? 20 birim karedir. Özür. 20'yi bulup 30'u işaretliyoruz. Şaşkın Hüseyin. Buradan direkt ifademizi tamamını sildik. Tamam. 3A ile ne yaptım? 2'yi çarptım. İfade 60. A'yı 10 bulduk. Buradan cevabımız ne olacak? 20 birim kare olacak. Cevap nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz 6. sorumuzda. Evet, bazen oluyor. Doğru bulup yanlış işaretliyoruz. Öğrenci arkadaşlar hemen hatayı affetmiyorlar. Hata yapmadık. ABCD paralel kenar BE ile DE açıortay. Tamam olsun. Bakın şuraya A'ya A dedim. Şurası Z kuralından. Bakın şunu gördük mü? Z'den şuraya ben yine F köşesine A'yı verebilirim. Şuraya da A dedim. Yine burada da ne var? B'ye B var. Buradan direkt ifade olarak şurası nedir? 180 eksi 2B'dir derim. Peki paralel kenarda karşılıklı kenarlar neydi birbirine eşitti? O zaman şu 2A ile şu 180 eksi 2B birbirine eşittir. 2A eşittir 180 eksi 2B ise 2A artı 2B 180 ise A artı B ne çıktı? Fıstık gibi 90 çıktı. Tamam. O zaman şununla şunun toplamı 90 ise E köşem nedir? Diktir. Tamam, bunu bulduk.
ABCD paralel kenarının alanını soruyor. Bak şimdi ben şuradan köşegen, bir tane köşegen çekeyim. Şuradaki üçgenin alanını bulurum. Nereden bulurum? Bak taban kenarım 6, yüksekliğim kaç? 4. Tabi buraya A dersem tabanlar eşit olduğu için burası da A olur. Bulacağım 2A'lık alan paralel kenarın alanının yarısı olur. O zaman A'yı bulalım hemen. A eşittir 6 çarpı 4 bölü 2'den 24 bölü 2'den 12. 2A paralel kenarın alanının yarısıydı. O zaman 4A'lık alan tüm paralel kenarın alanı 4 çarpı 12'den ne gelecek? 48 birim olarak cevabımız nerededir? E şıkkındadır 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. Paralel kenarda orta tabanlarda parçalamayı hemen hatırlatıyorum. Şuradan bir tane orta taban seçeyim. Şöyle köşegene kadar çekeyim. S direkt 3S S olarak ne yaptım yazdım. Şurası 3S, 4S, 3S ve alttaki alanda yine aynı mantıkla yukarıdakiyle S, 3S ve <clears throat> S olarak niteledim. Sesim kötü oldu, kusura bakmayın arkadaşlar. Alan DKEM yani 3S artı S'ten 4S bölü alan ABCD, toparlıyorum alanları. S, 4S, 5S, 8S, 12S, 15S, 5S de aşağıda var, 20S. Yani 4S bölü 20S. Şunları sadeleştirdim. 4 ile 20'yi sadeleştirirseniz her tarafı 4'e böldüm. 1, 4'e böldüm 5. 1 bölü 5 olarak cevabımız nerede gelir? A şıkkında gelir diyorum 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. ABCD evleri paralel kenar biçiminde konumlandırılmış. O zaman şöyle diyelim. Şunları birleştirelim. ABCD evleri paralel kenar biçiminde konumlandırılmış. Orijinal kulvarına uzaklıkları sırasıyla 4 birim, 1 birim, 5 birim ve x birim olarak ne yapılmış? Nitelenmiş. Tamam. O zaman ben şunu söyleyebilirim. 4 ile bakın sırasıyla diyor A4 o zaman B1, C5 ve DX. O zaman uzaklıklar konumlanmışsa karşılıklı uzaklıkların toplamı ne olması gerekiyor? Birbirine eşit olması gerekiyor. Nereden? İşte köşegen uzunluklarından diyebilirsiniz. Şuradan orta nokta diyebilirsiniz. Nasıl konumlarsanız konumlayın. O zaman direkt ifade olarak 4 ile x'in toplamı direkt 5 ile 1'in toplamına eşittir. Neden? Çünkü paralel kenarda karşılıklı uzunluklar değer olarak nedir? Birbirine eşittir. O zaman 4 artı ne diyorum? X eşittir 1 artı kime eşit olacak? 5 eşit olacak. 4 artı x eşittir 6 ise x buradan ne gelecek? 6 eksi 4'ten 2 birim olarak ne yaparsınız? İfadenin değerine ulaşabilirsiniz diyorum. Az daha yanlış çözüyorduk. Direkt ifadeyi düzelttik. 10. örneğimize geldim. ABCD paralel kenar AE ile EB birbirine eşitmiş. Tamam, şurası 6 ise şunlar nedir? 3 3 bölünmüştür. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Alan AEFD, yani şuranın alanı, diğer alanda alan EBCF, şu mavi alanın pembe alana oranını ne yapmış sormuş. Ben biliyorum ki bu paralel kenarda her ikisinin de yüksekliği nedir? Birbirine eşittir. İster şuradan çekelim, ister şuradan çekeyim. Şuradan çekeyim. Her ikisinin de yüksekliği nedir? H. Yani ben buna yamuk muhabbeti yapabilirim. Yükseklikleri eşit olduğu için. Alt taban artı üst taban, direkt mavinin oranı 2 artı 3 çarpı yükseklik H bölü 2. Bu yukarıda istenen alan AFD bölü pembe alanı buluyorum. Alan EBCF alanı. Hemen onun da alt taban 3, üst taban 4 çarpı yükseklik bölü 2 diyorum. H bölü 2'ler ne yaptı? Her ikisini de götürdü. Yukarıda 3 artı 2'den 5, aşağıda 3 artı 4'ten ne kaldı? 7 kaldı. Dolayısıyla bizden istenen alan kaçtır? 5 bölü 7'dir. Yorumunu yapabiliriz 10. sorumuzda. 11. sorumuza geldim. ABCD paralel kenar EC ile DE 1'e 3'lük bir oran varmış. O zaman EC'ye ben 3K dersem DE K olarak karşıma çıkacak. 3K'ya K. O zaman şurası nedir? 4K'dır. Bak ne var? Bir kelebek benzerliği var. O zaman şuraya 3A dersem şuraya da ne demek zorundayım? 4A. Peki alanlar tabanlara göre orantılıydı. O zaman şuradaki alanım benim 4A'lık bir alanken diğer alanım 3A'dır. Total direkt 7A. 7A da sağ tarafta var. Toplamda 14 tane A. 14A eşittir 112 ise 112'yi 14'e böldüm. A değerim ne geldi? 7. Tamam. Pardon. 8 geldi. A'yı 8 olarak buldum. A'yı 8 olarak bulduktan sonra <clears throat> affedersiniz, bana sorulan alan ne kadar alık bir alan? 4A'lık bir alan. 4A 4 çarpı 8'den değer kaç birim kare? 32 birim kare olarak nerede gelecek cevabımız? B şıkkında gelecek diyorum. Zaten 7 bulsak 4 kereden 28 şıklarda olmayacaktı.
12. ve son sorumuzu gelin beraber çözelim. Ne diyor? ABCD paralel kenarında B ve D köşelerinden 40 ve 30 km hızlarla köşegen boyunca hareket eden Eren ve Berra, BC ve CD kenarlarına eşit uzaklıkta bulunan bir noktada karşılaşıyorlar. Tamam, şu 40K'lık bir yol gelsin veya 40'la hızı daha uzun bir yol, 30'da gelen daha yavaş bir yol gelecek. Şurası 40'a 30. Şunların direkt şu kenarlara olan uzaklıkları neymiş? Eşitmiş. Tamam. O zaman şunlar eşitse şuradan bir doğru çekersem bu doğru direkt ne doğrusu olur? Açıortay doğrusu olur. Tamam. Doğruyu da çektik. O zaman direkt şurası 4x'lik bir yol alsın. 4 40 ile geldiği için şurası da 3x'lik bir yol alsın. O zaman açıortayın gördüğü kollar neydi? Direkt birbiriyle orantılıydı. O zaman 80'e 4x düşüyorsa 30'a 60 düşer. Hadi bunu oranlayalım. 4x bölü 80, 3x bölü ne diyelim? K diyelim. Şunları attım. Direkt 4K 240 ise göstermiş olayım. K'yı ne bulduk? 60 olarak bulduk. Peki burada uzunluklar eşitse o zaman şunlarda bir paralellik var. Bakın o zaman burası gözse şuradan çizeceğim uzunlukta ne olacak? Göz olacak. Yani şuradaki uzunluğum yine ne olacak? 60. Ve yine bunda da aynı mantık var. Bakın şu paralelse yine ifade olarak baktığımızda şuradaki uzunluk yine bir göz uzunluğu olacak. O zaman burası da ne olacak? 80'lik bir uzunluk olacak. Zaten 3x 60 ise 4x nedir? Uzunluk olarak 80'lik bir uzunluğa eşittir. Buradan da direkt bize neyi soruyor? A, B, C, D'nin çevresini soruyor. Ha, zaten A, B, C, D'ymiş. Pardon, şurayı hiç yapmamıza gerek yoktu arkadaşlar. Direkt çevreyi soruyormuş. Zaten çevre karşılıklı uzunlukların eşliğinden de ifadeyi ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şuraya 4x diyelim. Şuraya 3x diyelim. Burada 60 varsa karşıda 60. Burada 80 varsa zaten karşıda 80. Ben de köşegeni bulmaya çalışıyordum. Değer olarak 60 60 120, direkt 80 80 160, 120 artı 160'tan zaten değerimiz kime eşit oldu? 280 eşit oldu. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyorum 12. sorumuzda. Evet, bir sonraki paralel kenar kazanım ödev testi 2'nin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.